Also das ist das Verbot von Versammlung der Palästinenser. Es hat damals mit den Juden genauso angefangen. Wer Schindlers Liste kennt, Mit der Zweiten Weltkrieg.
Damals meinen Sie mit der Zweiten Weltkrieg?
Wer Schindlers Liste, der Film kennt, der weiß, dass es so angefangen hat. Man durfte seinen Namen nicht nennen. Und wir, die Palästinenser, erstmal durften wir unsere Flagge nicht zeigen. Und dann durften wir nicht mal.
Also hier auf den Straßen auch keine palästinensischen Flaggen.
Also am Anfang durften wir nicht.
Am Anfang,
Jetzt ist wieder mal erlaubt.
Okay.
Und wir durften als drei Personen durften nicht mehr nicht zusammensammeln. Ne? Und jetzt dürfen wir nicht mal Freiheit Palästina sagen. Das auch dürfen wir nicht mal sagen. Na, das ist eine, na, und gar nichts über Völkermord in Palästina. Na, das ist diese Massenvernichtung. Dürfen wir nicht sagen. Na?
Das Problem ist einfach, dass die deutsche Regierung sagt, wir dürfen das nicht rufen, weil sonst wird es aufgelöst. Es geht aber darum, dass wir alle da sind. Es geht um ein Statement das zu setzen, ja? Es geht darum, das Statement zu setzen einfach, ja? Und alles wird wieder negativ ausgelegt. Ja? Das ist das Problem, Bruder. Es muss Free Palestine in unseren Herzen, Bruder, auch wenn wir es nicht sprechen dürfen, aber wir sind alle da, Bruder. Wir sind alle da, ja? Darum geht's, dass alle da sind und Flagge zeigen, Bruder, ja?
Free, free Palestine! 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 Free, free Palestine!
Das ist Meinung, Bruder.
Bruder, dann kannst du deine Meinung draußen machen.
Aus unseren Herzen, vereine unsere Herzen und die Herzen aller Menschen in der Liebe zu dir und deinem Gesandten Muhammad sallallahu alaihi unsere Herzen, damit nichts in ihnen bleibt außer der Liebe zu dir und deiner Religion. Ja Allah.
Schweigt! Gaza schreit! Deutschland schweigt! Gaza schreit! Deutschland schweigt! Gaza schreit!
Aus unseren Herzen, vereine unsere Herzen und die Herzen aller Menschen in der Liebe zu dir und deinem Gesandten Muhammad sallallahu alaihi unsere Herzen, damit nichts in ihnen bleibt außer der Liebe zu dir und deiner Religion. Ja Allah.
Schweigt! Gaza schreit! Deutschland schweigt! Gaza schreit! Deutschland schweigt! Gaza schreit!
Özlem Hanım, bugünkü mitingi erken dağıtmak zorunda kaldınız. Nedenini öğrenebilir miyiz?
Katılanlar maalesef kurallara uymadığı için söylememeleri gereken şeyleri söyleyip işte pankartlarda da bizim kurallarımıza uymadıkları için bir de mikrofonla sıkıntı yaşandı herhalde. Arka taraflara ses gitmemiş. Ondan dolayı kurallara uyulmadığı takdirde biz de devam etmekte pek fazla dua haricinde pek fazla bir şey yapamadık zaten. Aslında konuşma olacaktı. Bir konuşma hazırlamıştım. Kimsenin dinlemediği takdirde, herkes bağırdığı takdirde zaten konuşma yapmakta da bir mana kalmıyor. Onun için maalesef toplantıyı erken bitirmek zorunda kaldık.
Ne tür yasaklar vardı peki, onları açıklayabilir misiniz? Yani bu yasaklar sizin belirlediğiniz yasaklar mıydı yoksa devletin?
Şimdi Yok, devlet tarafından belirli sloganların istenmediği söylenildi. Biz bu bilgileri aktardık. Pankartlarda da olmaması gerektiği söylenildi. Bunları da aktardık ama buna uymayan birkaç kişi olduğu takdirde zaten genelde polis de toplantıyı dağıtıyor. Biz ama polisten önce dağıtmak zorunda kaldık ya da dağıtmaya çalıştık. Çünkü kimse hiç bir şekilde bizi dinlemedi.
Peki konuşmanızı yapamadınız dediniz. Nelere değinmek isteyecektiniz? Bunu burada değinebilir misiniz?
Şimdi tabii bütün konuşmayı burada aktarmak ama kısa olarak tabii ki buradaki Hamburg'daki birlik beraberliğin dağılmaması bizim için çok önemli.
Yani kısa olarak.
Bir de tabii ki İsrail yönetiminin yapmış olduğu uluslararası hukuka aykırı olan her adımını tabii ki biz şiddetle kınadığımızı ama bizim ana bakışımız tabii buradaki birlik ve beraberlik üzerine.
Onlara aktaracaktık ama neyse bizim sağ olsunlar dinlemediler, <laughs> aktaramadık.
Yapmış olduğunuz pankarta da ilginç bir ifade vardı. Ben oraya da değinmek istedim. Bir de yani birlikte barış içerisinde yaşayalım, Filistin içinde ses verelim. Yani Filistin halkı içinde demek, yani onu biraz açıklayabilir miyim?
Evet, çünkü aynen.
Çünkü ben sosyal medyada gördüğüm kadarıyla ağır eleştiriler geldi bu pankarta.
Çünkü bizim izlemimiz şimdiye kadar Almanya açısından, devlet açısından tek yönlü olarak sırf İsrail halkına ve İsraillilere bakıldığı için onlara da bir ses olmak amacıyla yapılmış olan bir ek. Tabii herkes istediği gibi açıklıyor, anlıyor ama bizim konuşmayı yapabilseydim eğer konuşmada da açıklanacaktı. Yani tek yönlü bakmanın yanlış olduğunu, elbette Filistinlilere de ses olmamız gerektiğini ve onlara yönelik de bilgileri aktarmamız gerektiğini, desteğimizi sunmamız gerektiğini söyledik. Çünkü biliyorsunuz Almanya tarihi dolayısıyla burada tek yönlü bir destek vardır. Biz de onun için duyurumuzda Filistinlilerin de sesine, durumuna değinmek istediğimizi belirtmiş olmak istedik ama tabii ki yanlış anlamak isteyen herkes yanlış anlar daima.
Allahu Ekber.
La ilahe illallah.